Bugün sizlere YouTube kanalımı neden açtığımı anlatacağım. Hadi o zaman hikayemize başlayalım. Öncelikle benim bir tane YouTube kanalım vardı 5 yaşımda. Fazla izlenmiyordum. Yine de ben paylaşıyordum. Akrabalarım falan izlediği için kaldım. Sonra benim TikTok hesabım oldu. TikTok hesabım şu anda 1000 kişi falan var. Şu anda hiç bakmıyorum. Bu aralar hiç göndermedim. Bir tane TikTok hesabım var. Elin Azra Coşkun adı. <clears throat> Sonracığım arkadaşlar, benim YouTube'u açma sebebim şu. Ben şimdi nasıl desem şarkılarla dans uyduruyorum. Evet, yanlış duymadınız. Şarkılarla dans uyduruyorum. Mesela herhangi bir şarkı söylerseniz ben onu 2-3 dakikada direkt bir dans haline getirebiliyorum. Ve bunu da direkt hafızamda tutup ezberleyebiliyorum. Ve ani lazımsa ani direkt de dans edebiliyorum. Benim amacım buydu. Aslında ben görüyorsunuz dansla ilgili hiç video atmıyorum. Ama artık dansla ilgili videolar atmaya başlıyorum. Hemen kanalıma inip izleyebilirsiniz. Benim de öyle oldum. Sonra izlenmez, kötü dans ederim diye, beni eleştirirler diye böyle bir şey yapmadım. Ama beni gördüğünüz gibi hiç kimse eleştirmiyor. Kötü yorumlar bir iki tane geldi. Onlara bir şey demedim. Ama sizler için bu sefer birkaç tane atacağım. Çok izlenirse eğer bu videolarım, sizin için daha çok ve daha hızlı replikler gelecek. Bay bay, sonraki videoda.